Herkese tekrar merhaba. Long Drive'da kamyonet arıyoruz. Kamyon. Kaldığımız yerden devam ediyoruz oyuna. Tekrar çöl iklimine geri geçtik. Yeşilliklerden çıktık. Sakin bir şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Yalnız bu bölümde oyunu açar açmaz şöyle motoru da kapatayım. Karakter elini cama koyuyor. Şöyle arabadan dışarı çıktığım zaman da ha, şimdi düzelmiş. Eli önde gidiyordu. Evet, oyunun bize böyle sürprizleri oluyor. Evet, şimdi direksiyonu iki eliyle kavramaya başladı. İlerleyelim bakalım. Biraz araba sesini kapatalım ki kendi sesimiz şöyle daha iyi gelsin. Açıkçası çöl iklimi bana yani bir filmden ziyade John Steinbeck'in Gazap Üzümleri isimli bir romanı vardır. Ki ben bu romanı çok küçükken okumuştum. Yani çok küçükken dediğim yine bir 15-16 vardım yani. <laughs> Bence 15-16 yaş çok küçük sayılmaz. Yani onun yol tasvirine çok uyuyor. Orada da işte bir aile göçe zorlanıyor. İşçi ailesi, yani tarım işçileri bir arabaya, kamyonetlere doluşup işte Kaliforniya tarafına portakal bahçelerinde çalışmak için yola çıkıyorlar. Onu anlatan bir roman. Tavsiye ederim. Steinbeck çok iyi bir yazardır. Çok güzel tasviri vardır. Böyle tavşanlar atlıyordu arabanın önüne de orada. Burada da zaten biliyorsunuz tavşanlar var. Yani bu o yol oyununu ben çok sevdim. Biliyorsunuz başka kanalımda da yine videolar yapıyorum. Metin 2 ile alakalı olsun. Bu kanalda da Valheim'la işte Long Drive ile alakalı resmi oyunları bazen oynuyorum. Video yapıyorum.
Yani bundan bir şeyim yok. Beklentim yok. Sadece benzinlik var. Sohbet etmeyi seviyorum. Bilgi paylaşmayı seviyorum. Onun dışında herhangi bir amacım yok. Evet, bu oyuna yeni eklenen römorklardan birisi. İlk defa görüyorum ben de. Dün bahsetmiştim biraz videoda. Bizim arabamız eski araba. Yani eski versiyondan kalma. Yeni versiyonda arabaların plakaları var. Bakın bu bir römork galiba. Kamyonun römorku. Yani bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama damper olabilir mi acaba? Yani çok öyle teknolojik modern bir şeye de benzemiyor. Evet, çekemiyoruz. İnsan gücüyle çok acayip bir şey. İçine çıkabiliyor muyuz? Şöyle geriden gelip. Neyse, çok fazla vakit kaybetmeyelim. Arabayı kısaca bir kontrol edelim. Soğutma sıvımız var mı? Yağımız var. Sıvımız var. Yani çok acil doldurmamız gerekmiyor. Yakıtımız var. Biz yine de şöyle içeriği bir kolaçan edelim. Adettendir. Evet, far var, lastik var. Bidon boş. Yolumuza devam edelim. Halen güzel bir araç bakalım kendimize. Bakıyoruz. Açıkçası kamyonet deyip duruyorum şuna. Kamyonu çok merak ediyorum. Oyun videosu yapan büyük kanallardan gördüm, hoşuma gitti. Yayıncılar bulmuşlar, kamyonları çekmişler. Yani bu oyunu serisini yapan arkadaşlar var. Büyük yayıncılar oynuyorlar. Onlar da düzenli olarak yeni güncelleme geldiği zaman şöyle bakalım ne var orada. Yine benzinlik biraz sıklaştı gibi sanki. Şöyle yoldan çok fazla sapmadan bir yakınına kadar gidip bakalım. Ne var ne yok. Kayda değer bir şey var mı? Tipik bir Amerikan yol üstü benzinliği. 2 adet pompa.
Küçük işte şey. Pepsi dolabı koyarlar. Kola dolabı. Ops, o taşa vurmayalım. Bakalım bulabilecek miyiz kamyon? Hem sohbet edelim. Hem ilerleyelim. Arada aslında bir tane save alsak da fena olmaz. Bir dahaki yapı gördüğümüz zaman bakalım. Şöyle kamerayı da bir uzaktan yapalım. Şu açı güzel. Ben normalde videoyu almadığım zaman arabanın sesini duymak için açıyorum. Hoşuma gidiyor yol sesini dinlemek. Radyo açanlar var. Kendi müziklerini radyoya koyup. O da ilginç bir deneyim. Yani gece ben de bunda yolculuk yaptım birkaç defa. Güzel oluyor arabanın ışıklarıyla, yol ışıklarıyla seyahat etmek. Epeydir çöldeyiz. Bakalım işe yarar bir şey bulabilecek miyiz? Yolun altıda birini bitirmiştik. Son güncellemeyle <clears throat> ne durumda hiç bilmiyorum. Hala 6000'de bitiyor mu? Yoksa ileri bir seviyeye taşıdılar mı? Onu hiç araştırmadım ama muhtemelen yine aynıdır. Kaçla gidiyor acaba araba? Çok merak da ediyorum. Yani yaklaşık 100 kilometre hızla gidiyoruz. Şöyle biraz açalım. Evet, iki tane benzinlik gördük. Başka da bir şey görmedik.
Yakınlarda bir şeyler var mı? Yalnız bayağı dik bir yokuş çıkıyoruz herhalde ki araba bayağı bir yavaş kaldı. Bu arada yani benim hayatımda gördüğüm en sıcak yazı geçiriyoruz. Hava sıcaklıkları nemle birlikte 50-52 dereceyi bulabiliyor. Nefes almak çok güç oluyor gün içinde. Bugün çarşıya gittim, işlerim vardı biraz. Yani güçlükle nefes alıyor insan dışarıda. Küresel ısınma, bir araba var galiba. Çünkü bayağı bir lak oldu. Araba değil de motor var. Şöyle çıkalım. Evet. Römorklara böyle plaka gelmiş. Ama bizim tabii römorka hiç ihtiyacımız olmuyor. Motosiklet. Bir dönem benim de vardı. Motosiklet. Benzin varmış. Buna bir benzin takviyesi yapabiliriz. Şunu bir açalım. Elimize alalım. Kovada ne var? Alkol varmış. Alkol bütün kötülüklerin anasıdır. Alkolle işimiz yok. Şurada ne var? Motor yağı var. Güzel. Eksik olan yağımızı tamamlayalım. Şuradan çekelim. Biraz bulursak yani sı koymasak da olabilir. Bence yeterli seviyede suyumuz var. Şurada başka bir şeyler var mı?
Renault motoru var. Çok böyle bir janjanlı lastik buldum. Yepyeni. Bunu takalım. Bunlar ne durumda? Yani durumları iyi. Fena değil. Buradan başka işimize yarayacak bir şey şu anda yok. Gidebiliriz. Ki aslında zaten biz kamyon arıyoruz. Yani araba bulmak da gerçekten zor. Arabamıza iyi bakıyorum. Küçük küçük benzindi, yağdı, suydu eklemeler yaparak ilerliyorum. Yani daha böyle iyi bir şey bulana kadar en iyi mal elindeki maldır. Yani çölün ortasında arabasız kalmak, <laughs> yola yayan devam etmeyi hiç istemem. Hemen şöyle bir yakınlaştırma çekelim. Etrafa kuş bakışı atalım. Yani bugün aslında epey bir kilometre yaptık. 1130'lardaydık galiba. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Açıkçası bugün şöyle bir 1200 yaparsak güzel olur. Hemen bir bakalım ne kadar olmuş. Şöyle el frenine asıldık mı orası kırmızı yanıyor.
Motoru bir kapatalım. Şimdi kaydet yükle. En son seviyemizi aldığımızda 11.163 kilometredeymişiz. Üzerine yaz. Evet, 11.187 63 73 80, yani 20 kilometreyi geçmişiz. Güzel. Yani bugün 11.200 civarına geçelim. İleride bir şeyler var mı bakıyorum. Biraz bitki örtüsü sanki tekrar böyle bir grileşti gibi. Bir beyaz griye gidiyoruz bakalım. Çarpmayalım taşa. Bayağı da hızlandık. Evet. 110 kilometre hızla gidiyoruz. Var mı bir yeni bir şeyler? Henüz yok. Evet, ileride bir garip bir oluşum var. Onlarda hiçbir şey olmuyor yalnız. Birkaç defa gittim yanlarına. Çok önemli bir şey yok. Orada bayağı bir hızlandık. 130 yapıyormuşuz. Tekrar güneş batmak üzere. Güzel, taşa vurmadık. Evet, yalnız buna biraz büyük taşmış. Bize bir zarar verdi. Neyse, arabanın yapısal bütünlüğüne bir şey olmadı.
Devam ediyoruz. Biraz da şöyle gece modunda devam edelim. Gece olduğu zaman arabanın içinden kullanmayı seviyorum. Hem göstergelere de bakabiliyoruz. Yolu da daha iyi görüyoruz. Çünkü zaten dışarıya bakmaya gerek olmuyor. Hatta motoru da bence kapatabiliriz. En güzeli uyumak. Şöyle bakalım var mı bir şeyler? Yok. Evet, motoru kapatabiliriz. Yine böyle bir şeye denk geldik. En son bir depo görmüştük. Depodan sonra herhangi bir şey çıkmadı karşımıza. Bayağıdır evde gelmiyor, denk gelmiyor. Şöyle garajlı, garajında arabası olan Bakalım bir tane daha böyle bir yerleşim birimi, bir benzinlik, en ufak bir medeniyet izi görürsek orada kaydımızı yapalım. Bugünlük de paydos diyelim. Şöyle bakalım. Yani ufukta bir şey gözükmüyor. Oo. Kötü kaza. Hemen inelim. Toparlanalım. Lastiği takmadan kapı yerine oturmuyor. Şu bezi de bir elimize alalım.
Şu kanlarımızı bir silelim. Hayır, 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 hayır. Anca böyle bir araba kaçırmıştım. <laughs> Araba yine gidiyordu. Of. Ya benim nedir bu el frenini unutma huyum ya. Allah Allah. Yani hayat bir ders aslında. Şunlardan ders çıkarmamız lazım. Hiçbir ders de çıkarmıyoruz yani. Her şey yerli yerinde mi? Hayır değil. Göstergemiz düşmüş. Taktık. Arkamızda bir şey kaldı mı? Zaten jant kapaklarından kurtulmak istiyorduk. Hepsinden kurtulmuşuz. Ambulanslar gün boyu çalışıyor. Çünkü bayağı yaşlı insanlar var. Sıcak dokunuyor. Hastaneye git gel yapıyorlar. Evet, burada bir save alabiliriz. Şöyle bakalım. Ne var ne yok. Araba yağı varmış. Motor yağı. Bu neymiş? Plaka. <laughs> Plaka bulduk. Takabiliyor muyuz? Bizim arabaya takamıyoruz. Çünkü bizim araba eski zamane arabası. Bakayım. Yok.
Takmayı başardık. Fena değil. Başka bir şey var mı? Ha, şurada benzin varmış. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan sonra ufak ufak devam ederiz. Orada save'imizi alalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.